Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Livefor Speed oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tek kişilik diyelim, yürüyelim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz arabanızı değiştirmek için şurada garaj yazıyor, ona basabilirsiniz. Buradaki ben de sadece bu araba ve bu araba açık arkadaşlar. Ben şunu daha çok seviyorum. Bunu alacağım o yüzden. Hemen tamam diyelim. Arkadaşlar şuradan yarışçıları silelim ben. İşte sileyim. Arkadaşlar ben şimdi başlayacağım. Şuradaki yeşil olduğu zaman. Ah. Başladım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir oyun bu. Yarış oyunu. İsterseniz ah, kaydık arkadaşlar. Spacıya basıp yolunuza tekrar dönebilirsiniz arkadaşlar. S'ye basıp da vitesi, at, vitesi attırıp devam ediyor. Hmm. Arkadaşlar bu oyunda antrenman an, ay, aynen antrenman da yapılıyor. Hemen dönelim. Arkadaşlar bu videonun altını beğendiyseniz yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hmm. Ya şu arkadaşlar aslında bu arabanın e, ayarlardan garaj garaja girip araba ayarlarına gidiyorsunuz. Orada şey yapabilirsiniz. Bunu e, tekerleklerini falan yükseltebilirsiniz, altını falan. Şimdi otobana çıkalım yine. Bölüm zamanı bir dakika yirmi dokuz saniye arkadaşlar. üçte. Ah arkadaşlar çok feci oldu. Devam edelim. Dönelim hemen. Arkadaşlar yine toprak, topraklı yere geldik. Allah Allah. Bu arabalar çok kayıyor.
Hmm. Arkadaşlar birazdan da antrenman yapacağım. Bununla. Şuraya da bakalım nasıl bir şey. Antrenmanda arkadaşlar e, şurada oluyor bu araba. Şu an kullandığım araba. Arkadaşlar tam burada park edilmiş oluyor antrenman yaparken. Buradan çıkarıp böyle. Arkadaşlar şuradan döndürelim. Arkadaşlar bu araba tam böyle şey oluyor. Buradan böyle antrenmanda çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz. Buradan aşağı inerken burada pit cihazı var arkadaşlar. Burada şey yapmanız gerekiyor. Ee, yavaş inmeniz gerekiyor. Yoksa ceza alıyorsunuz. otuz saniye ceza aldım ben hızlı gittiğim için o pit yerinde. Arkadaşlar görüyorsunuz.